Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Evrenlerin Rabbi olan Tanrı'ya övgüler olsun. O esirgeyendir, bağışlayandır. Yargı gününün hakanıdır. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. O yol kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoludur. Öfkeye uğramışların ve sapıtmışların yolu değil. Kuşkusuz Yüce Allah sözünde doğrudur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sadakallahul azim.